Hepinize merhabalar efendim. Brotato'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son karakterlerimizden bayağı bir şey açılmıştı. Aa, bu neymiş böyle? Şipşak. %30 hız, her %2 hız için artı bir yakın saldırı hasar sağlar. Kıpırdamadan durmak. O eksi 100 zırh sağlar. Bunu alsak sonra hızla ekstra özellik veren şeylerden alsak. Şipşak'ı hiç denemedim, hadi deneyelim. Yakın saldırı değil mi bu? Artı bir yakın saldırı. Yakın saldırıda haydut alsak düşmanı kritik vuruşla %50 olsak da bir malzeme kazanırsın. Çok da büyük bir artı değil gibi. Hasar artırır diyor. 6 tane sopa alsam. 6 kere 4. Şirken alsam. Ama menzilli bu. Yakın saldırı diyor. Yakın saldırı. Bu da yakın saldırı. Bu da yakın saldırı. Bunu alıp ama yok ya, yakın saldırı. Bayağı vurmam lazım benim. Hançer alıyorum be. Hep bir sıfırdan başlıyorduk. Bir de böyle zorluk olsun. Arkadaşlardan biri yazmış. 5'te başlıyorum lan. En zorunda. Hep böyle sıfırdan başlıyor. Ben alışmışım onları direkt sıfıra basıyorum. Kritiği artırmam lazım. Arkadaş demiş ki ya bu oyunun tadı zaten zorlukla. Onun için bence şeyi artır demiş. Max sağlığımızı artıralım. Max sağlığı artır dememiş. <laughs> Zorluk seviyesini farklı çeşitlerde oynayabilirsin demiş. Meşale alsam mı acaba? Element falan diyor. Gerek yok ya. İsabetli de oldu mu kritik de artıyor. Tamam. Şifalı isabetli. Bak bu güzel. Tamam. Şifalı olduğunda sağlık yenilemem de artıyor. 3 tane makas, 3 tane de şu yeşil uçlu bıçaktan yaparsam hem sağlık yenilemem artar hem de kritik oranım artar. Vur oğlum. Saldırı hızımı da artırmam lazım bu arada. Yavaş saldırıyorum bayağı. Kıpırdamadan da durmamam lazım. Onu da unutmayalım. Kaçınmayı artırsam, zırhım düşük. Hasar yesem yememeye çalışsam. Kaçınma. İsabetli. Bu da çok iyi ya. Homur. Sen de gel lan. Kritik hasar atar, hasar düşer. Sen bir dur. Yakın saldırıya banacağım paso. Ve kritik.
Sen kime kafa atıyorsun? Hayırdır? Vur kaç yapacağız o zaman. Kıpırdamadan durmak bizim zırhımızı düşürüyorsa eğer. Baktım bana vurmaya başlayacaklar. Koşmaya başlarım. Zırhımızı artırmaya çok da gerek yok. Can çalmayı artıralım. Sen gel, kritiğimiz artsın. Daha fazla ağaç çıksın. Sen de gel. Ortaya karışık bir şey oldu. Ölürüm. Aha gittim şeye kafa attım ya. Kırmızı topa. Evet, bu oyun beni bayağı hızlı göreceksiniz. Gözlerinizi ekrandan ayırmayın arkadaşlar. Daha yüksek hedeflere ulaşacağız. Belki yakın saldırıda güzel silahlar gelirse. Bu efsanevi silahlar falan var. Efsane hasarlar oluyor. Kritiği max sağlığı artıralım. Menzile ihtiyaç yok. Yakın saldırı hasarını artıralım. Al bir isabetli daha. Şansımızı bir tık artıralım. Ağaçlar tekte gitsin. Şu güzel. Devam. Hadi hadi hadi. Çabuk çıkın ve ölün. Acaba komple şu yıldırımlı silahtan mı toplasam? Hem sekme hasarı da var. Oğlum vur oğlum. Ha, item çıktı. Vur vur vur. Koşarken hedef almak da çok zor be. Vur vur. Güzel. Dönüştür. Oo, max sağlık. Bu kritik de. Ama max sağlık alacağım her türlü. Artı 9 bayağı iyi. Aha bir tane daha aldım. Toplama menzili sen dur. Bir tık yenile. Başka hiçbir şey yok. Devam et. Hızımı 60 yapıp en son 60 mı oluyor bilmiyorum. Kaça kadar çıkıyor acaba hız? Hızım arttıkça item veren, istatistik veren bir tane şey vardı. Onu da alırım. Saldırı hızını da unutmayalım bu arada. Aha bir item daha. Ağaç. Yuvarlak çizeceğiz etraflarında. Pataküte vuracağız. Vur kaç. Helal tahtaya hadi bakayım.
Üf, ne kayıyorum be. Yağ gibi kayıyorum. Derken hasar yedik. Maşallah dediğim 2 gün yaşıyor. Hasar artar, menzil düşer. Al lan. Al, menzili geri artırdım. Oo, kaçınma 9. Of. Çok güzel şeyler geliyor. Kritik alacağım. Oo, moru geldi. Birader bu ne hız. Şimdi bu can çalması yüksek. Bunun da malzeme kazanırsın diyor. Kazanılan malzemeler artı 18. Şunu boş verelim ya. Niye boş veriyoruz? Bunları birleştir. Bunu al ya. Allah Allah. Beyin bedava. Ha, ücretsiz yeniledim. Artı 3 max sağlık. Her 100 malzeme için artı 1 max sağlık sağlar. Hız 5 düşer. Kaçınma artar, zırh düşer. Düşsün. Zırhım zaten düşük. Gel buraya. Özel düşmanlar gelecek. O zamana kadar saldırı hızımı artırmam lazım. Of, şu yıldırım olayı güzel. Seke seke vuruyorum. Senin ne işin var lan burada? Şunları öldürdüğümüzde çıkıyordu onlar. Bir de kaçınmayı artırırsam. Aha. Öl lan. Öl. Güzel. Vur ağaca. Aa, item. Güzel. Hasar artar. Menzil düşer. Aldım. Aldım. Menzil istemiyorum. Yakın saldırı hasarını artırdım. Sen gel. Kaçınma artar. Sen gel. Hasar artar. Menzil düşer. Makas geldi. E hadi gel. Yakın saldırı artar. Sen dur. Bir dahaki tur. Vur oğlum. Şimdi silahları altıladık değil mi? Hepsi isabetli. Kritiğimiz arttı yani. Adama da kafa atmayalım. Sağlık yenilemem çok değil o kadar. Can çalma var ama. Canım azalıyor. Vur. Öl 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 Güzel. Hadi bakayım. Şu ağaca da vursaydım bir tane iyiydi. Dönüştür. Sağlık yenileme artar. Ver. Oo. Hasar %12. Yakın saldırıyı aldık. Bunu da aldık. Yenile. Şifalı taret. Olur. Max sağlık, hasar, zırh, hız. Kritik hasar düşer. Hayır. Menzil lazım değil. Bu olmaz. Olmaz. Hayır. Hasar artıralım. Menzili düşürelim. Ona da tavım. Can çalma, sağlık yenileme artar. Bu da dursun. Element hasarı ile alakam yok. Seni direkt alıyorum. Evet, şimdi özel düşmanlarımız gelecek bu bölüm. Neredesiniz özel düşmanlar? Hemen öldürelim sizi. Çok birikmeyin. Zor değillerdir inşallah. Sabit durmamam lazım. Ama bunlar gelecekse böyle minnak minnak sıkıntı yok. Büyük bir şey gelmesin de. Aslında orada yazıyor hangi bölümde geleceği de. Vur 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 vur. İyi para toplayalım, hadi hadi. Güzel güzel güzel. Direkt doğdukları yere kafa atacağım. Öldürebilecek kadar güçlü değiller hala. Vur. İyi topladım. Menzile ihtiyacım yok. Hasarı 8 mi artırayım? Yeniledim. Zırhı 3 artırmak var. Hızı artırdım. Kritik hasar, hasar. Hasarı artırdım. Yakın saldırı, menzil saldırı her şeyi veriyor. Bu yok. Bu benim işime yaramaz. Hasarı alalım. Can çalma, sağlık yenileme. Kritik hasar artsın. Yenile. Lazım değil. Senden alsam mı emin değilim. Neyi satacağım da seni alacağım. O da var. Sen bir dur. Son bir tur daha yenilesem mi? Bir kere daha yeniledim, bu sondu. Ha, bu da yakın saldırı. Doğru. İlla yakın saldırı diye bunlardan gitmek zorunda değilim.
Semavi'den de gidebilirim. Sen dur. Niye sattım ki ben onu? Neyse sen gel. Kitledik değil mi bunu? Kitledik. Başla. Aslında Semavi'den gitsem daha iyi olurdu hatta. Hem canım, ne bileyim, saldırı hasarım, her şeyim artardı. Semavilerden sadece iki tanesi yakın saldırıydı. Bir tanesi uzak saldırıydı. Çevirebilirsem eğer Semavi'ye çevirmeye çalışırım hepsini. Ne oldu, vuramadım mı? Semavi kaçınma veriyordu. İsabetli kritik veriyordu. Neyse düşüneceğim. Oyunun gidişatına göre değiştiririz. Güzel hasar vuruyoruz da canımız da hızlı gidiyor. Max sağlığı artırdık. Hızı artırdık. Tamam, bunu al. Ne yapacaktık? Dönüştür. Sen gel. Kritik %12. Artı semavi iki tane alırsak zırh daha da düşüyor. Kaçınma artıyor. Kaçınmayı artırmak lazım ya. Bu karakter tam semavili karaktermiş. Zaten zırhım düşük. Daha da düşük olsun. Ne olacak? Hasar yemediğimiz sürece. Vuralım. Vuralım. Vur, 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 vur. Oo, öleceğim lan neredeyse. Sabit de durmuyorum. Aa, çok iyi. Yakın saldırıyı da aldım. Hız ve menzil. Menzil hadi ver lan. Sen bir dur. Yenile. Oo. %10 oranında bonus hasar verir. Çok iyi, bundan aldım.
Şimdi kritik hasar kritik hasar odaklı gitmem lazım. Bir de konuşmayı öğrenebilirsem çok güzel şeyler yapacağım da. Aha. 12 level. Oo, o ne lan? Ağza bak ağza. Sanki bir mağaza. <laughs> Vur oğlum. Ne biçim boss şeysin sen? Bunu öldürsen bana para verir mi ki? Ay, ölmeyeyim yeter. Ya uzaktan saldırı olsa çok güzel vuracağım da. Yakın olduğu için. Aha. Öl lan. Oha. Skill atıyor. Arkadaşlar bu skill atan fazla atar yapmamak lazımmış. 5. seviyede biraz abartı olmuş sanki. Vur ulan. Korkanın çocuğu olmazmış. Oh, paraları topla. Kırmızı kutu verir mi bunu öldürsem? Derken ben öleceğim. Hasar artar, saldırı düşer. Hayır. Kritik kaçınma artar, menzil düşer. Al. Eşya fiyat düşer. Al. Sağlık yenileme mi, kaçınma mı? Kaçınma. Kaçınma. Hücum sonunda %3 hasar. Ver. Yenile. Bundan bir tane daha al. Bir daha yenile. Bundan da al. Devam. Bana bir sürü ganimet veren şeylerden yollasın. Uzaylılardan. Ay kılıcına. Ah. Öldü. Tamam, kutuyu almasam da olur. O türlü bana geliyor. Kenardan vurup kaçmam lazım. Biraz menzil mi artırsam acaba? Çok mu yakın oldu bu? Gir aralarına. Oo. Ne kadar hasar yiyebilirim ki derken ölüyordum neredeyse. Lan ne kılıç attınız be. Aha. Gel buraya. Tamam. Mühendislik. Niye ver? Onu da ver. Menzille alakam yok. Can çalmayı artırabilirim. Zırhı artırabilirim. Can çalmayı artırdım. Toplama menzili art toplama. Kaçınma düşer. Yapacak bir şey yok. Sen gelmeyeceğim belli ki. Yenile.
Tamam, bunu da alalım. Tüketilebilir eşyalarda canımız daha hızlı yükselsin. Artı 30 şans. Gel. Çok iyi. Can çalma, sağlık yenileme, toplama düşer. Devam edelim. Vur oğlum. İlk şu uyuz hayvanı öldürelim. Hadi oğlum, öleceksin, az kaldı. Naz yapma. Tamam, bu kadar. Lan lan. Sabit durmamam lazım. Zırhım acayip düşüyor. Dur oğlum. Dümdüz yürüdüm, aralarından geçtim. Ve hasar veremiyorum. Aha, nasıl öldüm? Ölemem. Lan nasıl öldüm ya? Of. Üzdü. Şipşak çok beklediğim gibi olmadı ya. O hız verip de hani hızı artırıp da bana ekstra özellik veren item de gelmedi. 14. ucuma geldim yani. Daha ne zaman geleceğim birader? Şu güzeldi ama yapamadık. Neyse. Bu bölüm kısa oldu arkadaşlar. Sorry. Bayağıdır oynamadım. Biraz hamlamışım. O zaman bir sonraki Brotato videomuzda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.